Arkadaşlar merhabalar. Acil yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Bu seneki limit türev fasikülünden reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyonumuz var. A'mız da bir reel sayı. Fonksiyonun türevsiz olduğu sadece bir nokta vardır. Buna göre f eksi 1 kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar elimizdeki fonksiyonun ikinci dereceden bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. İkinci dereceden bir fonksiyonun mutlak değerinin kaç noktada türevsiz olabileceğini bir yorumlayalım önce. Eğer elimizdeki fonksiyon şu şekilde iki tane kökü olan bir fonksiyonsa biz bunun mutlağını aldığımızda arkadaşlar şöyle bir şey elde ederiz. Şöyle, böyle ve böyle. Şurada köklerin olduğu yerlerde bakın türevimiz olmaz. Sivri uç oluşmuş olur. Bu sivri uçlarda türevinin sağdan ve soldan farklı çıktığını biliyoruz. Dolayısıyla türevimiz olmaz. Yani eğer iki kökü olan bir parabol fonksiyonu varsa bunun mutlak değerinin iki noktada türevinin olmayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Eğer bir tane kökü olan bir parabolümüz varsa kolları aşağı yukarı fark etmez. Bunun tepe noktasında bunun da mutlağını aldığımızda fonksiyonumuz değişmeyecektir. Bunun türevsiz olduğu bir nokta olmaz. Tepe noktasında yani çift katlı kökünün olduğu noktada türevi neye eşit olur? Sıfır eşit olur. Onun dışında zaten türevinin sıkıntı olduğu bir yer gelmez. Eğer kökü olmayan bir fonksiyon varsa elimizde zaten mutlak değeri yine kendisi eşittir. Bu fonksiyonda, bu parabol fonksiyonumuzda her noktada türevlidir. Peki bu bize neyi demek istiyor? Bunlar kolları aşağı doğru olan paraboller içinde geçerlidir arkadaşlar. Peki bu bize neyi söylemek istiyor? Demek ki ikinci dereceden bir fonksiyonun ya iki noktada türevi yoktur ya da her noktasında türevlidir. Burada demiş ki ama bize türevsiz olduğu bir nokta vardır demiş. Ama biz bir parabolün türevsiz olabileceği ya iki nokta olduğunu ya da hiç noktanın olamayacağını söylemiştik. Demek ki buradaki fonksiyonun bir parabol fonksiyonu olmaması gerekir. Bence buradaki fonksiyon doğrusal bir fonksiyondur. Doğrusal fonksiyondur arkadaşlar. Yani ax artı b gibi bir fonksiyondur. Çünkü ax artı b tipindeki fonksiyonların mutlak değerinin bir noktada türevi olmaz. Neden bir noktada türevi olmaz arkadaşlar? Çünkü grafiklerini çizdiğimizde buna benzer ya da işte şuna benzer ifadeler elde ederiz. Şurada sivri uçumuz oluşur. Kökünün olduğu yerde türevinin olmadığını görürüz arkadaşlar. Bence buradaki fonksiyon demek ki parabol fonksiyon değil, birinci dereceden bir fonksiyondur, doğrusal bir fonksiyondur. Dolayısıyla şuradaki x karenin katsayısının 0 olması gerekir. 0 olması için de a'nın eksi 3 olması gerekir. Burası sıfırlandı. Geriye kalan fonksiyonumuza bakarsak a'ya eksi 3 yazdığımızda 6x artı 1 gelir. 6x artı 1'in türevsiz olduğu tek nokta içini 0 yapan x eşittir eksi 1 bölü 6 apsisli noktadır arkadaşlar. Peki bize ne sorulmuş? F eksi 1 sorulmuş. Fonksiyonumuzun mutlak 6x artı 1 olduğunu bulduk. X'in yerine eksi 1 yazarsak 6 kere eksi 1 artı 1'den aradığımız değeri 5 olarak hesaplamış oluruz arkadaşlar. Doğru cevabın D şıkkı olması gerekir. Umarım açıklayıcı olmuştur.